Nerede yapıyorsun?
Hayır. Bakü'de yaptım. Şu an yapmıyorum yani.
Elin hafif mi?
Hafif deneyebiliriz herhalde.
<laughs> Şerefsiz. <laughs> Şerefsiz. Yaş kaç?
Onur Sedat Peker geldi.
Ya Günel'cim bak. O kıyafeti benim üstümde görmek mi istiyorsun sen bir de? Niye böyle şakalar yapıyorsun? Ben de öyle durmaz. Ne yapıyorsun?
Nasıl durur?
Ya, yaş kaç?
Sen de kabaran bir şeyler olabilir her an.
Of, yaş kaç yaş?
yirmi dört.
yirmi dört maşallah. Azeri misin?
Evet Azeri.
Tamam, Azerice devam edelim sohbete.
Ne danışmağımı istiyorsan sensin danışım.
Ne yapalım? Azerbaycan komandası. Türkiye bugün maçta kapıcı çok elektrik vurur. Ee, benim kardeş Azerice konuşur ben.
Sen şimdi Azerice mi konuşuyorsun?
Benim kardeş var Şahin Zülfikarlı. Bana hediye atar.
Sen danışabilmişsen ki tam.
Dan çıkamam daha. Ee, sen gelir Şişli. Sen gelir Şişli inşallah. Elin hafif.
Elim hafif deneriz.
Dener, dener beraber biz seninle. Ben sana Türkçe konuştururum bir günde.
Diyorsun.
Var mısın? Bak beraber bir video çekersek çok tutar.
Yani düşünmem lazım falan.
Beraber bir video çekersek çok tutar.
Bence de canım.
Ben, <laughs> ben niye bir mekana gelmişim ve karşılanmışım gibi hissediyorum şu an.
<laughs> Şey, kos gibi oldu.
<laughs> Ya şu an arkada bak, şu an arkada çalan müziği açacağım bak.
Davet geldi.
Bak. Şu an senle sanki bir yere giriş yapmışım. Arkada da bu çalıyor gibi, yemin ederim. Bir saniye durur musun bak. Böyle bir şey var sanki. Dur. Kıyafetin özel mi? Senin kendi kıyafetin mi?
Evet canım kendisi.
Yoksa özel dikim mi yaptırdın? Vay ne kadar YouTube reklamlarının anasına şimdi küfür edeceğim ya.
Yok canım kendi.
Bir saniye.
Şimdi yine cinsellikten ban yerim. Sen de ban yiyorsun zaten. Korkuyorum.
Bu değil ya. Bu değil, bu değil. Allah kahretsin. Ne anlamadım, bir daha söyler misin?
Kankacım diyorum.
Ne?
Bak herkes burada diyor ki kanka söyle ona diyor. Tabii de kankam değilsin. Asla o gözle göremem seni Onur. Ben seni farklı gözlerde görüyorum.
Sen benim kankamsan, bak sen benim kankamsan şu an yayını sonlandırır kapatırım.
Yok kankam değilsin.
Ha. Türkü var müziği bulamadım bir tane.
<laughs>
Seninle kanka olma şansımız hiç yok.
Asla yok bence de.
Boy kaç hanımefendi? Boyunuz kaç?
bir altmış.
Kaç?
bir altmış.
Gerçekten mi?
Evet niye inanmıyorsun ki?
Olsun, fark etmiyor bana da, daha uzun duruyorsun.
Nefes alsın yeter.
<laughs> Senin şerefsiz. Nereden aklına geldi lan bu şaka? Ne demek o be? Abaza mıyım ben?
Asla değilsin.
Ben abaza sapık mıyım?
Asla.
Bana Instagram'dan ne mesajlar atıyor kızlar? Bir tanesine dönüp bakmıyorum.
Değil mi?
Çırılçıplak fotoğraf atıyorlar bana.
Ben de atacağım akşam.
Yemin et.
Atmayayım mı?
He? At. Atacağım mı hakikaten?
Ha, niye atmayayım? Ne var ki onda? Bir şey diyorum benim için normal bir şey gayet.
Aynen öyle. <laughs> Atıyor musun öyle fotoğraflar harbiden?
Sana özel atarım ya atarsam. Kimseye atmıyorum yani.
Şaka yapma ama bak böyle konular çok hassas konular. Şakası yapılmaz.
Diyorsun.
E tabii şimdi yani
Orada kabaran bir şeyler görüyorum Onur.
daha bir şey görmediniz. Güner Hanım siz ne burcusunuz ya?
Yengeç.
Allah Allah. Arkadaşlar tuzak yok ya, sohbet ediyoruz. Ben hanımefendiyi Instagram'dan hatırladım şu anda.
Evet, konuştuk.
Hatırladım. Sizin Instagram'da çok e, dikkat çekmeyen fotoğraflarınız var değil mi?
<laughs>
Ben gördüm birkaç tanesini. Mert'in telefonunda gördüm galeride. Benim yeğenim galeriye indirmiş.
Galeride bile gördü.
Ne?
Galeride mi gördü?
Galerisinde gördüm Mert'i, şimdi hatırladım gülüşünden.
Neden?
Ha? Neden mi? <laughs> Kara gün dostu.
Neden? Benim resim neden onun galerisinde var?
Kar- Senin fotoğrafların Mert'in galerisinde var. Neden olduğunu chatim söylesin istersen.
Nedenmiş hadi söyleyin bana.
Arkadaşlar neden bu kızın <laughs> fotoğrafları Mert'in galerisinde? Neden?
Hangi resimlerim var bir söyler misin?
Vallahi bilmiyorum, o full ekran görüntüsü almış yakınlaştırıyor.
Kırmızı gecelikte var, siyahta var. Şimdi hangisi?
Ya arkadaşlar of hediye atana bak. Oğlum yapma yapma. O hediyeyi atan vallahi beni mahvedersin bak. Beni bitirirsin ya. Of. Arkadaşlar gerçekten mi? Hiç beklemiyordum bu cevabı.
<laughs>
Günel sen Bahçeli Evler'de hangi şey yerdesin? Bahçeşehir'de pardon.
Bahçeşehir'de.
Nerede, tam olarak ne? Akkoza'da mısın yoksa?
Hayır. Açık adres mi vereyim Onur burada?
Ha, tamam. Yok anlamadım da sordum ya. Açık adres versen şu an oraya göç olur zaten.
<laughs> Konum atıyorum.
Sen kaçlısın? Kaçlısın? Kaç doğumlusun?
doksan yedi.
Kaç?
doksan yedi.
Oo, daha sen çok küçük. Dövmenin anlamı ne?
Sence?
Yaklaştır. Hmm.
Çok zekisin, bulursun herhalde.
Ya bir dakika biraz dur. Ağaç dalına yapışmış yılan.
Ağaç dalı mı?
Yılan, yılan var orada bir tane.
Bıçak var.
Etra- etrafı çiçekli. Ee, arkadaşlar ne var dövmede tam olarak? Sağlık Bakanlığı logosu mu?
İhaneti temsil ediyor canım.
Neyi?
İhanet.
İhanete mi uğradınız?
Çok.
Gerçekten mi?
Vallahi çok.
Ben kendi kız arkadaşımı kendi yeğenimle el ele yakaladım Maçka Parkı'nda.
Yalan konuşma.
Evet, oturdum sonra çay içtik beraber yani. Çok da... Mert'in kılıcı yazmış, hayvana bak. Dolar işareti var. Evet evet, dolar işareti. Peki hanımefendi çok pembe mi diye sordular bugün. Uzun süredir sormadığım bir soru. Ama büyük ihtimal bir şey yok arkadaşlar. Tahminim o yönde benim. Pembe mi diye soruyorlar çok.
Evet canım, pembe.
Gerçekten mi?
Ha, senin de merakın gitsin.
Ben merak etmedim.
Sen de nasıl? Sen de nasıl lan, sen söyle.
Benim şu an yok. Ben rahatsız olduğum için. Arkadaşlar o soruları soramam. Nasıl sorular soruyorsunuz? En son ne zaman fitil attı ne demek ya? Çok ayıp bir soru.
Şey diyorum şimdi az önce diye.
Çok şaşırırım. Günel Hanım.
Efendim.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de ederim.
İnşallah beraber yüz yüze tanışıp TikTok'un daha ileriye taşınması adına video çekersek çok başarılı olacağımızı düşünüyorum.
Tabii ki de. Sen müsait olduğun zaman haber verirsin bana.
Ben müsaitim hep. Yani sizin ve benim gibi insanların, sizin ve benim gibi insanların bir araya gelip video çekmesi TikTok'a çok büyük faydalar sağlıyor.
Hep müsaitse diyorsun. Ama ben artı on sekiz çekerim ya.
Tabii ki.
Böyle sevmiyorum böyle normal şey.
Ya bunu konuşuruz. Ben çok artık taraftar değilim. Açık konuşayım.
<laughs> Tamam canım.
Bana yakışmaz.
Tamam.
Ama bunu değerlendirelim. Açık pembe mi koyu pembe mi onu mu sorayım hayvanlar ya?
Tamam.
Peki Güler Hanım.
Tövbe.
Ee, bunu konuşalım Instagram'da.
Tamam hadi öpüyorum. Tamam.
Bir şey diyor musunuz şu an?
Hadi sen beni atsana.
Ne?
Sen beni at.
Ben size atacağım. Siz şimdilik burada atın. Ben buluştuğumuzda size atarım. Atın siz şu an. Atacağım ben size söz.
Ne kadar atacaksın?
Ya siz atın ben görürsünüz. Şu an rakam vermeyeyim çünkü.
İyi tamam. İyi tamam, atıyorum hadi.
Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.